Diplomasi dünyasında önemli bir gelişme yaşanıyor. Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri'nden diplomatlar bugün İstanbul'da bir araya gelecek. Bu toplantının ana gündem maddesi Moskova ve Washington'daki büyükelçiliklerin faaliyetleri olacak. Diplomatik ilişkilerin yeniden güçlenmesi adına kritik bir adım olarak değerlendirilen bu görüşmelerde daha önce karşılıklı olarak gerçekleştirilen sınır dışı edilmeler ve kısıtlamalar nedeniyle etkilenen büyükelçilik personelinin geri getirilmesi konuları da ele alınacak. İki ülke arasındaki diplomatik ve ekonomik ilişkilerin sağlıklı bir şekilde ilerlemesi için bu toplantının büyük bir önemi olduğu ifade ediliyor. Diplomasi, uluslararası ilişkilerin temel taşıdır ve bu tür görüşmeler ülkeler arasındaki bağları güçlendirmek için büyük fırsatlar sunar. İstanbul'daki bu buluşma dünya genelindeki pek çok kişinin dikkatini çekiyor. Diplomatik ilişkilerin yeniden canlanması hem Rusya hem de ABD için stratejik açıdan önemli bir gelişme olarak öne çıkıyor. Gelecek günlerde bu görüşmelerin sonuçları uluslararası arenada yankı bulacak.